Merhaba, merhaba, merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bu akşam televizyonda ne var diyenler için yapılmış olan bir video olacak. Bu videoda sırasıyla kanallarda bu akşam neler var size kısa kısa bilgilendirmede bulunacağım. Öncelikle Kanal D'den başlayalım isterseniz. Bu akşam Kanal D'de Çatı Katı Aşk dizisi var. Eğer ben bu akşam televizyon izlersem benim tercihim bu diziden yana olur. Hemen ATV'ye geçelim. ATV'de bu akşam Bizim Hikaye adlı bir Türk filmi var. Başrollerinde Cansel Elçin, Serhat Tokdemir ve Naz Elmas oynuyormuş. Ben de baktığımda gördüm. Daha önce bu filmi izlememiştim. İzlemek isteyenler için duyurulur. Ondan hemen sonra da ATV'nin yeni dizisi Maria ile Mustafa varmış yine. Sanırım tekrar bölümü. Oradan geçelim hemen Show TV'ye. Show TV'de ise her cumartesi olduğu gibi Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin yeni bölümü varmış. Oradan Star'a geçelim. Star'da ise yeni dizi başlıyor. İyi Günde ve Kötü Günde. Elçin Sangu'nun yeni dizisi. Sadece diğer iki oyuncu için değil, Elçin Sangu için merak ediyorum. Gerçekten bu dizisi de tutacak mı? Kiralık Aşk'tan sonra ben tutan bir dizisini hatırlamıyorum. Fox'a geçelim. Fox'ta Zümrüdü Anka dizisi varmış. Başladığından beri bir dakika bile izlediğimi söyleyemem bu diziyi. Ama muhakkak sevenleri vardır tabii. Onların da haberi olsun. TRT1'e geçiyorum. TRT1'de Kalk Gidelim dizisi varmış. Bu dizi ilk başladığı zamanlarda izlemeye çalışmıştım. Ama ben beğenmemiştim. Ama son sürat devam ediyor. Reytinglerde de iyi reyting alıyor. Demek ki bayağı seveni var. Ve son olarak da TV8. TV8'de ne olabilir? Tabii ki MasterChef. Biliyorsunuz TV8'de 3 bölüme ayırıyoruz TV8'i. 1 MasterChef dönemi, 2 O Ses Türkiye, 3 ve Survivor dönemi. 3 bölümden 3 dönemden oluşuyor. Şu anda MasterChef döneminde. Evet, 12 Eylül 2020 akşamı televizyonda bunlar var, duyurulur. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.